Görsünler falan. İnsanlar için kendinizi düzeltiyorsunuz. Ve tuhabbun ileyhim bi elsinetikum el hulve, tatlı diller dökerek millete kendinizi sevdiriyorsunuz. Ve ef'alikum cemile, kibarlık, nezaket, medeniyet, edebiyat. Buyurun efendim, teşekkür ederim, şudur budur, birbirinize diller dökerek kendinizi sevimli hale getiriyorsunuz. Ve tubaidune bi kulubikumul kasiye ve ahvalikumul habise. Ama kalpleriniz, katı kalplerinizle ve çirkin amellerinizle, pis hallerinizle benden uzaklaşıyorsunuz Allah buyuruyor. Benim için kendini düzelten yok diyor. Pijamayla namaz kılıyor. Hoca sen onu bırak şimdi, hiç kılmayana bak. Hiç kılmayana ne bakayım? Sen de düzgün kıl ya. Allah Allah. Niye senin şeyin yok? Namaz cübben yok. Evinde olsun, iş yerinde olsun, çantanda taşı. Namazda bir Allah'ın huzuruna bir cübbe giy. Ondan sonra sarık, müminin zinetidir, süsüdür. Namazda tak. Namaz kılarken 70 rekat fazla sevap var mesela. Allah için bir düzelt kendini bakalım. Yok. Yalap şalap, takkesiz, kol kısa. Ondan sonra dar pantolonla. Ya namazda bir huzû zînetekum inde kulli mescid. Her namaz vakti zinetinizi, süsünüzü, en kıymetli giysinizi takının Allah buyuruyor. Kur'an'ın emridir bu. İmam-ı Azam 4000 dinar, şimdiki kaç milyara bir cübbe almıştı sırf namaz kılmak için. Gece namazı, bayram namazı. O cübbeyi Halid bin Madan Hazretleri vardı, büyük Evliyaullah'tan. Bayram geceli, bayram günleri, Kadir Gecesi'ne özel bir cübbesi vardı. Sırf Kadir Gecesi giyiyor. Namaz, adamların yatırımı namaza. Sen namazda ne giysen olur ya, millete nasıl çıkacağız? Nasıl iş bizimkiler? Çok ters gidiyoruz. Hiç İslam'a uygun bir anlayışımız, örfümüz de yok. Hepsi bozulmuş. Olmaz. Kendimizi millete sevdireceğiz, milletin cenneti mi var? Bizi koyacak içine. Cehennemi mi var bizi kurtaracak? Hepsi Allah'ın, biz Allah'a sevilelim, beğenilelim, düzelelim.